Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise ücretsiz verilecek tüm ödülleri sizlere göstereceğim. Bu ücretsiz ödüllerimiz içerisinde ekip çatışması sezon 26 ödülleri, BR sezon 41 ödülleri, ücretsiz ifade, yine BR maçı sonrasında alabileceğimiz kutu, arkadaş geri çağır, sihirli küp gibi yine birbirinden farklı etkinliklerle oldukça dolu bir video olacağını düşünüyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan önce jenerik, sonra video.
Okay, let's go.
Evet, ilk öncelikle sezon 26 ekip çatışması ödüllerine bakacak olursak eğer, usta ve kahraman tarafında bu şekilde avatarımız ve bayrağımız gelecek. Yine bu şekilde bir paraşütle beraber zırh delmesini bir şarjör kapasitesini de bir artıran bir Thompson deseni, yine seçkin ustaya ulaştığımızda bu şekilde bir pala deseni, kahramana ulaştığımızda ise yine böyle bir kahraman tişörtü kazanıyorsunuz. Kahraman tişörtü gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdiye kadar oyun içerisine gelmiş en güzel kahraman tişörtlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim sezon 41 içerisinde gelecek olan tüm ödüller. Biliyorsunuz arkadaşlar, BR sezonu yenilendi ama şimdiden sezon 41'de gelecek ödüller belli. İlk öncelikle usta ve kahraman tarafında bu şekilde bayrak ve avatarlarımız olacak. Kahraman avatarımız bu şekilde, aynı şekilde usta avatarımız da bu şekilde olacak. Yine bu şekilde içerisinde bir sörf tahtası gelecek. Bir adet de yalı çapkınını bence gayet güzel, mesafe bir zırh delmeyi bir arttırıyor. Yine seçkin usta tarafında bir adet beyzbol sopamız geliyor. Yine üste bakacak olursak eğer kahraman üstü de gerçekten çok güzel. Yine sezon 41'de bu şekilde bir kahraman üstümüz gelecek. Bence gayet de güzel, yani ücretsiz verilen ödüller için. Evet, videonun en başında bahsetmiş olduğum gibi ücretsiz bir ifade gelecek 7. yıl dönümüyle beraber. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni sezon geldiğinde herkes ücretsiz bir ifade verilecek mi diye düşünüyordu. Evet, verilecek. Şu anda göstermiş olduğum ifade oyun içerisinde ücretsiz gelecek olan bir ifade. Yani erkeklerden daha çok kızların hoşuna gidecek bir ifade olduğunu düşünüyorum. Yine bu ücretsiz verilecek olan ifademiz ise arkadaşlar Piksel'de bir etkinlik gelecek. Bu piksel etkinliğiyle beraber bu ifadeyi de alabileceğiz. Evet, bir de maç sonrası alabileceğimiz kutuları var. İsterseniz şimdi o kutuları da sizlere göstereyim arkadaşlar. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde bir kutumuz gelecek. Ve kutunun içerisinde şu an ne ödüller belli değil. Yüksek ihtimal Ramazan ayında gelmiş olan, bayramında gelmiş olan etkinlik gibi olacağını düşünüyorum. İçerisinde bir ödül, diğer geri kalan ödülleri de altınlarla koyacaklarını düşünüyorum. Gerçekten bu etkinlik geldiğinde benim oldukça işime yaramıştı. Çünkü 750 bin gibi bir altın miktarı kasıp altınımı 1,5 milyona yakın getirtmiştim. Tekrardan bu şekilde bir etkinlik gelirse gayet de güzel olur.
Evet, şimdi gelelim yeni gelecek olan bedava sihirli küple beraber arkadaş geri çağırma etkinliğine. Arkadaşlar şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere bir etkinlik tablosu var. Ayın 1 ile 5'i arası araç deseni vereceğini söylemişti. Bu araç deseni bizlere geldi. Şu anda ayın 5'i 6'sı ile 8 arası bir sihirli küp alabiliyoruz. Yine ayın 6'sında başlayacak olan First Person Shooter, yani birinci şahısta oynayabileceğimiz mod gelecek. Ayın 6'sı ile 15 arası da yine bu şekilde bir ücretsiz beyzbol sopası bizlere gelecek. Şu an için Garena Free Fire'ın ücretsiz şekilde vereceği etkinlikler 3 aşağı 5 yukarı bu şekildeydi. Peki bu göstermiş olduğum ücretsiz etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? EÇ sezon 26 ödülü mü? BR sezon 41 ödülü mü? Ücretsiz verilecek ifade mi? Arkadaş geri çağrı mı? Yoksa sihirli küp mü? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.